Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz için kısa bir yayın başlattık. Aracımız Volkswagen Golf bir iki T S I araçtır. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka kısma ara egzoz uçlarımız sağ ve sol şekilde. Arka krom Y pipe'ımız. Devam ediyoruz. Şöyle bir arkadan da gösterelim. Devam ediyoruz. Ön kısımlarına komple altmışlık krom borularımız. Ön kısma sekiz milim krom flanşı varex'imiz, ön ve arkası sekiz milim krom flanşı. Devam ediyoruz. Ön kısımda aracımıza downpipe uygulaması da yaptık ve Stage bir soft yazılım. Araç inerken ön tarafta yapımı devam eden bir, hatta bitti diyelim, çekime çekimi bekleyen bir Cupra Formentor'ımız var. Ona da komple yaptık. Bundan sonra da ona bir çekim yapacağız. Devam ediyoruz. Aracımızın sahibi şu yakışıklı beyefendileri konuşturacağım birazdan. Burada yapımı devam eden bir G otuzumuz var. Buna da downpipe yazılım. Komple krom boru, arkaya çift varex, M karbon egzoz uçları. Buna da pazartesi günü gibi bir canlı yayın çekeceğiz. Şimdi golfümüze dönelim. Güzel bir ses dinletelim. Böyle çıkışların yerden de görüntüsünü göstereyim. Gayet güzel. Hazır. Başla. Sessiz moddayız. Çatışma var. Sesli mod ve dışarıdayız. Dışarıdayız.
Yapıştır. Çatışma var. Şimdi müşterilerimizin fikirlerini alacağız, yorumlarını. Tamamdır. Üçünüzü de şu yakışıklı beyefendileri alayım.
Tam buraya.
Şöyle sam sol stopun kenarına alayım sizi.
Sonra.
Böyle biraz kadraja girmeniz lazım ama. Heh, tamam. Hoş geldiniz.
Nasıl abi? Yakışıklı.
Ayağınıza sağlık öncelikle. Nasıl olmuş?
Teşekkürler.
Abi çok güzel olmuş. Elinize.
Gayet beğendik abi, elinize sağlık.
Mükemmel. Elinize emeğinize sağlık.
Ses, işçilik.
Abi her şeyine kadar
Gayet güzel.
Harikulade.
mükemmel.
Ses peki canlıda duyduğunuzla sanalda duyduğunuzla arasında fark var değil mi?
Tabii tabii.
Çok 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 var.
Çok.
Yani anlatılmaz yaşanır diyelim.
Var mıdır içiniz isinmeyen bir şey?
Hiçbir şey yok. Her şey on numara ilerledi ve çok güzel oldu. Elinize, emeğinize, işçiliğinize özellikle teşekkür ediyoruz.
Kalitenin tek adresi Egzoz Sepeti.
Egzoz Sepeti.
Senin de yorumlarını alayım.
Buradayız.
Yani şimdi ben açıkçası çok fazla ses sevmiyorum ama hani gayet egzoz ses seviyesi de yeterli oldu. Çok abartı da değil, çok hafif de değil.
Çatışma var ya, güzel oldu bayağı.
Normal tadında.
Ayağınıza sağlık tekrardan.
Beğendik yani.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ellerinize sağlık.
Kazasız belasız inşallah.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Üç güzel kardeşimizle güzel bir projenin sonuna geldik. Sahiplerine hayırlı uğurlu olsun.